Herkese merhaba. Bu bölümde bir Avustralya klasiği scone. Benim Avustralya klasiği dediğime bakmayın. Kendisi aslında bir İngiliz klasiği. Beş çaylarının olmazsa olmaz ikramıdır. Bugün bu kanalda annemi ağırlıyorum. Umarım bu ilk denememizi başarılı bir şekilde sonuçlandıracağız ve bu karantina günlerinde belki siz de kendiniz için ufak bir İngiliz çöreği yapmayı denersiniz.
Merhaba.
Merhaba. Şimdi anneciğim İngiliz çöreği scones yapacak.
Yapıyorum. Yani İngiliz çöreği yapacağız.
Ben scone diyeceğim, o İngiliz çöreği diyecek.
İlk defa deneyeceğim hayatımda ben de. Birlikte deneyeceğiz Senem'le.
İşte bakalım korona günlerinde biz de kendimizi pastacılığa verelim diyoruz. Anneciğim ilk önce malzemelerimizi bir kere daha mı göstersek acaba?
Tamam. Şimdi burada üç buçuk kap un var. iki paket kabartma tozu var.
Tamam.
Burada ne diyorlardı buna?
Bu buttermilk.
Bak, ye, evet.
<laughs> Ama bunu pastacılıkta kullanıyorlarmış. Böyle ekşimtırak bir süt gibi. O bir krema aslında. Bol yağlı bir krema.
Krema, evet. Krema, evet. Bu altmış gram tereyağımız var. Donuk ve kuşbaşı kesilmiş. Burada şekerimiz var. iki kap. iki yemek kaşığı.
İki yemek kaşığı.
Şurada bir çimdik tuz var. Bu kadar. Bir çimdik böyle tuzumuz var.
Bir çimdik de tuz.
Bir de vanilyamız olacak bir yerde.
Vanilyamız burada.
Şurada vanilyamız var. Bundan da çok az koyacağız. Deneyeceğiz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
İnşallah başarırız.
Şimdi
Önce, önce evet. Ben daha öncesi kabartma tozuyla unu karıştırmıştım. Tekrar bunu böyle eliyoruz. Şöyle hepsini birden koyayım. Anladığım kadarıyla en önemlisi o tereyağıyla bunu kum tanesi haline getirmek.
Güzelce yoğurmak ama ha-, çok da hamurlaştırmadan kıtır kıtır yapmak.
Tamam, şimdi hepsini bir anda mı koyuyorsun anne yağın?
Şimdi evet, hepsini bir anda öyle öyle gördüm, koyuyorum ve parmak uçlarıyla yavaş yavaş bunu buna yedireceğiz.
Hepsini bir anda yağ koyuyoruz. Biraz hızlı yapıyorsun anne sanki.
Hmm, yavaş yapayım, tamam.
Şimdi ben de hiçbir şey yapmıyorum ya burada, yalnız siz Feza Hanım biraz şey yapıyorsunuz sanki. <laughs>
Ama yavaş yavaş yapalım bakalım nasıl olacak.
Kum, kum gibi olması gerekiyor.
Kum gibi olması, evet. Dur bakalım.
Yağlar çok erimeden.
Hı hı. Burada yağı eritmemekmiş. O içindeki kıyır kıyır olan şey var ya, bu İngiliz çöreğinin, yani sizin tabirle scone'un o dokusunu kaybetmemesi için, e, yavaş yavaş un şeklinde, böyle kum tanesi şeklinde yapmak gerekiyormuş.
Hı. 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 Evet.
Evet, biz Senem'le bundan hayatımda ilk defa ben bu sene yedim. Çok hoşuma gitti. Dandenong diye bir yer var. İş, e, karantina günlerinden önce iyi ki götürmüş Senem beni oraya. Orada yedim. Çok güzeldi. Çok hoşuma gitti. İşte böyle böyle bunu bütün olduğu gibi yedireceğiz. Bu aşama birazcık zor bir aşamaymış.
Sen parmak uçlarıyla yapıyorsun. Sen çok sıktın.
Tamam, şöyle yapayım o zaman. Yeter mi bu kadar?
Evet. Bayağı yaptın anne.
Yok, gene içinde taneleri var. Erimedi.
Yani çok böyle yumuş yumuş yapman lazımdı. Okey.
Evet.
Şimdi bir kuyu açıyoruz.
Evet, ortasını böyle bir kuyu şekline getiriyoruz. Aa, bu aşamada Senemciğim şu tuzumuzu da, bir çimdik tuz vardı ya.
Hı hı.
Şunu da şöyle yapalım. Bir pinçik zaten olmasa da olurmuş da.
Bir, bir pinç. Hı hı.
Şimdi tamam.
Şekerini unuttum.
Ha, önce şekerini de karıştırıp ondan sonra mı?
Şekeri de karıştırdık. Şey yaptık.
Şekeri de karıştırdık. Evet. Şimdi bunu böyle değil mi?
Şimdi
Yavaş yavaş.
evet. Anneciğim yavaş koyup çok hadi hızlı karıştırıyorsun. Tam Giresun kadınısın ha.
Şuradan.
Ben bunu biraz daha şey yapayım mı?
Hı, hı. Sen şuradan şey yap böyle. Heh.
Bu arada bunu tam yaparken çok azıcık bir parça vanilya esansı dökeceğiz.
Evet.
Çok bir şey yapmaya gerek yok. Vanilya esansın olayı bu zaten. Yani bayağı güçlü olması.
Hı hı, öyleymiş.
Çok güzel kokuyor ya.
Çok, e, vanilya esansı olmayınca bir paket, e, bizim bildiğimiz hani vanilyalar var ya, toz vanilya, onlardan da koyulabilirmiş ama.
Hı hı. Tezgahı açıyoruz ama anne burası ha, tezgahtan çıkarıp mı şey yaptın?
Hı hı. Azıcık. Aha, şuraya hafif bir un koymamız lazım.
Bir şey yapayım ilk önce.
Hı hı, evet, silelim.
Bir saniye silelim.
Çok hafif unlamamız lazım. Şunu
Yardımcımız Sevilay Hanımlar da buralardalar.
Evet. Şimdi bunu yavaş yavaş, çok ezmeden, işte şu hep ezmeden ezmeden diyorlar ya, ay biz alışmışız şınkıdı şıkkıdı şakkıdı şıkkıdı hamuru yoğurmaya. Bunu böyle ezmeden çok yavaş yavaş yapmak gerekiyormuş parmak uçlarıyla.
Yani bu kadar emek verdik, ilk defa yaptık. Elimizde patlamasın. Senem bir şey söyleyeceğim.
Şey olmaz. Ha.
Ee, bunu dinlendirecek miyiz? Hemen mi yapacağız?
İyi soru.
<laughs> Çünkü birisinde gördüğümde şeydi, dinlendirmişlerdi. Birinde gördüğümde hemen yapmışlardı. Acaba hangisi?
Sen sence hangisi daha iyi olur?
Bilmiyorum ki, şu unumuz nerede bizim?
Ben onu kaldırdım.
Şimdi bunu merdaneyle azıcık inceltecek miyiz?
Yok, normal elinle inceltiyormuşsun. Eğer merdane gibi bir şeyle inceltirseniz şey diyorlar.
Hı.
E, bu o pufidikliği olmuyormuş.
Hmm. Tamam o zaman. Şöyle yavaş yavaş.
Böyle iki santim iki santim böyle biraz da kalın olması gerekiyor ki böyle evet hemen şey olsun.
Ha, evet. Pufidik olsun değil mi? Hı hı. Eşitlemeye çalışıyorum şimdi.
Şey getireyim mi yanına?
Ha? Ha o evet evet tepsimizi alalım.
Tepsini.
O tepsinin dibini ha şöyle. O şey vardı ya, çok güzeldi. Bir metal böyle.
Kesme kabı. Anne bu biraz yapışıyor sanki.
Hmm. Hı.
Bu biraz yapışıyor değil mi?
Sanki biraz daha mı şey olması lazımmış. Ama o kadın da böyle şey yapıyordu. Tabii onun merdane e, ne derler ona, şey kabı vardı, metal böyle kenarları. O hemen böyle akıtıyordu.
Hmm.
Bu bardak olduğu için yapışıyor bardağa ister istemez.
Hmm.
Olsun yine de güzel oluyor bence. Ama kabarır o ya. Şimdi bunu tekrar şey yapacağız.
Şimdi bundan tekrar bir tur daha.
Ha evet, böyle çok ezmeden. Hı.
Hmm.
Hmm, hamur güzel oldu ya. Ben sevdim hamuru. Şey.
Meraklı.
Odin.
Odin direkt anladı yine sen yemek yapıyorsun.
<laughs> Odin geldi kondu. Odin. Aşkım.
<laughs> İnşallah bakalım ne çıkacak kaza kaza.
Vallahi bilmiyorum ne çıkacağını ama güzel bir şey çıkacak diye umuyorum.
Tantaratam Şey demişlerdi böyle, e, bu buttermilk dediğimiz pastacılıkta kullanılan ekşi kremamsı bir şey. Bunu sanırım ayran gibi de yapıp bilinirmiş bir şeymiş.
Ha şey, tuzsuz ayran.
Bunun en güzel, en güzel e, tüyosunu Gastro Şef veriyor bu arada arkadaşlar. Onun da kanalına bakın. Böylece bütün zor işi anneme yaptırıp en kolay kısmını ben yapıyorum.
Öyle sil.
Şimdi e, bunu daha önceden bizim ısıtmış olduğumuz iki yüz, iki yüz derecelik fırına vereceğiz.
Evet, iki yüz derecelik. iki yüz derecelik fırına vereceğiz.
Bir on on beş dakika pişecek.
on beş dakika pişecek. Ondan sonra sonucu göreceğiz.
Sonucu hep beraber göreceğiz.
İnşallah güzel olur. <laughs>
Sonrasında da nasıl yenildiğini göstereceğiz.
Evet. O da
Biz skonlarımızı pişirdik. Ee, biraz yamuk yumuk <laughs> oldular. Ama bir klasiktir. Şimdi scone'u yeme adabı var tabii ki. Reçel ve kremayla yeniliyor. Scone'da tabii önemli olan kesmek. Aa, anneciğim içi çok güzel olmuş.
Aa, Selin'in ilk denememize göre gayet başarılı gözüküyor.
İçi çok güzel olmuş. İlk önce kremayı sürüyoruz biraz alta. Daha sonra tercihinize göre herhangi bir reçel. Bir de dediğimiz gibi bu beş çayının olmaz olmazı çay olması lazım.
Evet. Olmaz olması çay. <laughs>
Hazırsanız deniyorum. Ben, anne sen dene.
Evet.
Ben niye yiyorum, sen dene. Hadi ilk sen yaptın, sen dene.
Peki. <laughs>
Bir dakika, hayır, tekrar baştan alabilir miyiz? Bir sürü ses girdi, şey girdi oraya. Şimdi e, beş çayımızın, bizim böyle sallama çayımızla beraber beş çayının olmazsa olmazı çay. <laughs>
Yeşil çay.
Evet ve annemin ilk İngiliz çöreği scone'u. Dene bakalım.
Hmm. İlk denemeye göre fena değil ha. Doğru yoldayız.
Başarılı.
Hı hı.
Güzel. Ben gömüyorum bunu.
Güzel. Güzel, tadı da güzel. Ben de beğendim. Hmm.
Ben gömdüm.
Ben bu konuda ilerlemeliyim. Türkiye'ye gidince bundan yapmalıyım.
Bence ağzına yemek varken konuşma. <laughs>
Hmm. <laughs> Burayı kesersin. <laughs> Giresun'a gidince hemen yapayım. Annemlere, arkadaşlarıma fındık bahçesinde bir yiyelim yazın.
Aşkım yok. İngiliz çöreği yiyen fındık bahçeli kadınım var.
Fındık toplarken güzel olur. Ağustos'ta fındık zamanı ya, bahçe altında güzel olur bu.
Olur mu? Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bizdeki vizyon bu. Size İngiliz çöreği scone yapıyoruz ama gidip fındık ocaklarının altında <laughs> yeniliyor. Vizyon işte bir yere kadar.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Ağzındakini bitir de videonun kapanışını sen yap. Hatırlıyor musun nasıl yapıyorum kapanışları?
Yo.
Yo. Hadi dene bakalım.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kızımın kanalına abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.